Bugün sizlerle birlikte nohutlu sulu tavuk yemeği yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Tenceremizin altını açalım. Orta hararete getirelim. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Ve üzerine yıkayıp süzdürdüğümüz tavuklarımızı alalım. Bunları şöyle bir kızgın yağın içinde çevireceğiz. Ben iri parçalar halinde doğradım. Dilerseniz daha küçük parça halinde de doğrayabilirsiniz. Bunları şimdi dört bir etrafını mühürleyelim, kızartalım. Tavuklarımızı dikkatlice diğer taraflarını çevirelim. İki tarafında mühürlenmesini sağlayalım. Tavuklarımızın üzerine iki çay kaşığı kadar tuzunu verelim. Yağ sıçrayabiliyor çünkü tuz yağın sıçramasını biraz da olsa engelleyecek. Sonra tekrar karıştıralım. Her tarafının rengi dönene kadar tavuklarımızı bu şekilde pişmeye bırakalım. Bu işlemi de ben orta ateşte yapıyorum. Çok yüksek değil, çok az da değil. Tam orta hararette ocağımın büyük gözünde yapıyorum. Şimdi biraz daha tavuklarımızın rengi dönsün ve biz diğer işlemlerimize devam edelim. Bu arada ben sebzelerimi doğruyorum tabii ki. Boş durmuyorum. Tavuklarımız güzel bir şekilde kızardı, kavruldu. Ben yarım tavuk kullandım burada. Siz dilerseniz sadece tavuk butla da yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Şimdi tavuklarımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı karışık domates ve biber salçası alıyorum. Bunu da biraz şöyle kavuruyorum. Ve tavuklarımla birlikte karıştırıyorum.
Şimdi artık bu aşamada altını en kısığa ben alıyorum. Ve de üzerine doğradığım bir tane soğan, yarım kapya biber, bir tane köy biberi, bir diş de sarımsak. Onları da tavuklarıma ilave ediyorum. Bunlarla birlikte de bir iki tur çevirelim. Artık ocağımız kısıkta. Ve benim şurada dondurucuda haşlanmış nohutum vardı. Birazcık su koydum altına. O çok fazla olduğu için sadece yarısını kullanacağım. Onu eritiyorum şimdi. Bir taraftan da tavuklarıma kaynamış su veriyorum. iki bardak kadar su verdim ben burada. Şimdi tavuklarımız kısık bir ateşte pişmeye devam edecekler. Tavuklarım bir beş dakikadır kaynıyorlar. Şöyle bir karıştıralım ve üzerine nohutumuzdan dilediğimiz kadar verebiliriz. Ben şöyle bir su bardağı kadar ekleyeceğim. Geri kalan nohutlarımı başka şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Ve tavuklarımız tamamen pişene kadar artık ağzını kapatalım. Tavuklarımız on dakikadır falan kaynıyorlar. Nohudunu koyduktan sonra. Şimdi üzerine biraz karabiberle pul biber vereceğim ben. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da pul biber. Başka baharat eklemeyeceğim. Tuzunu da zaten baştan koymuştuk. Tavuklarımız biraz daha kaynasın. Yemeğimiz hazır olacak. Artık benim tavuklarım pişti. Çok güzel bir sulu yemek oluyor. Bu şekilde yapmadıysanız denemenizi tavsiye ederim. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz.
Soslu, sulu, nohutlu tavuk yemeğimiz hazır. Tabağa da alıp size göstermeye çalışayım. Sulu yemek severler için çok güzel bir yemek oluyor. Ben yemeğimi pirinç pilavı ile birlikte servis edeceğim. Bulgur pilavıyla da gerçekten çok yakışan bir yemek oluyor. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.